Bu sefer en önde ben gideceğim. Kimse yok. En önde ben gidip en öne oturacağım. Dersi dinlemem lazım. En öne oturdum.
Aa, Cemalüfer.
Aa, ama ben bir şey... Ya niye vuruyorsun kıza? Ben Cemal Bey'i çok seviyorum bir kere. Niye vuruyorsun?
<laughs> Evet, dersimiz malumatı tabiiye dersi. Bu nedir bakayım?
Kuru kafa.
Evet. Aldırma çocuğum, aldırma. Hocanın vurduğu yerde gül biter.
Bunların yüzünden zaten her yerimden gül çıkıyor hoca efendi.
Sen söyle Vicdani, bu nedir?
Bu bir insan iskeletidir hoca efendi.
İnsan nereden gelmiştir?
Maymundan gelmiş efendim.
Gel! Gel billah! Senin ağzını yırtarım! Söyle!
İnsan Hazreti Adem'den gelmiştir hoca efendi.
Yani, yani!
Gökten düşmüştür.
Aferin!
Hoca efendi! Hoca efendi!
Ne var oğlum söyle!
Annemin ut hocası Vortik Efendi babamla konuşuyorlardı, onlardan duydum. Maymundan gelmişiz hocam.
O zındıkların rivayeti! Zındıkların kafesi maymundan gelmedi! Meden Müslümanların cümlesi gökten düşme!
Yaşasın Müslümanlar!
Aferin! Binaenaleyh Müslümanlar cennete, zındıklar da cehenneme gidecek.
Ya bu olsun işte yağcık balcık. Oo canım Ali değilsin.
İskeletin iki eli var. Ne için?
Hoca efendi!
Söyle yavrum.
Oyunlamak için!
Söyle.
Dikiş dikmek için.
Söyle.
Çalışmak için, çalışmak insanı hayvandan ayırt eder. Çalışan çocukları büyükleri pek sever.
Aferin. Bir insan daha kazandın üç yüz doksan dokuz Vicdani efendi.
Sahi halinizde hoca efendi.
İnsanın bir kafası var. Ne için sen söyle Efruz.
<laughs> Kolalı fes giymek için hocam.
Aldırma çocuğum. Aldırma, sen söyle ne için?
Düşünmek için hoca efendi.
Aferin ama...
Ama çok düşünmek de iyi değildir. Çok düşünen kafalara zararlı fikirler üşüşür. Büyükler her şeyi bizlerden daha iyi düşünür.
Son cümleyi tekrarlayın. Ses veriyorum. İn!
İnsanın kafasına zararlı fikirler üşüşür. Büyükler her şeyi bizlerden daha iyi düşünür.
İnsanın iki gözü var. Ne için?
Görmek.
Bir ağzı var.
Hoca efendi! Konuşmak için!
İki kulağı var.
İşitmek için Hoca Efendi.
Ama biz ne yapmalıyız?
Kötü şeylere karşı gözümüzü yummalı, sağır olmalı, dilimizi yutmalıyız.
Hıp. Aferin. Şimdi hayvanat dersine geçebiliriz.
Geçelim Hoca Efendi.
Bu ne kuşudur?
Hindi.
Hoca efendi!
Söyle yavrum.
Karga kuşudur!
Söyle.
Bu bir deve kuşudur Hoca Efendi.
Deve kuşu nasıl bir hayvandır? Deve kuşu hayvanların şahıdır. Deve. Deve çocuğum deve. Kız deve. Cüce. Deve. Deve. Kuşu.
Deve kuşu çok sevimli bir hayvandır. Deve kuşu hayvanların şahıdır.
Aferin.